The Taste Restoran orta sayfayı sunar.
Efendim 13 Nisan Perşembe gününden herkese merhaba efendim. Tabii ki her perşembe olduğu gibi bu perşembe yine psikolog arkadaşım Dilara Topçu ile konuşacağımız konular var. Tabii ki ekran karşısında sosyal medyada bizi izleyen herkese bir kez daha merhabalar diyoruz. Efendim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Dilara hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Geçmiş olsun bu arada. Geçen hafta yoktun. Özlediler seni yani.
Evet, biraz hastalandım.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür.
Havada zaten akşam o yağmurdan sonra, bulutlardan sonra <laughs> olsun.
Evet. Korku dolu anlar yaşadı Kıbrıs akşam.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yoğunsun herhalde.
Güzel, evet. Biraz seanslarım aksadığı için onları toparlamaya çalışıyorum bu hafta.
Evet.
Hastalıktan dolayı.
Tabii ki bu dönemde sana gelmeye çok danışman gelmeye başladı. Çünkü özellikle havalar konusunda gerçekten bir yaz bir kış ki bizden kaçan bulutlar Rum kesimine ulaşıp orada dolu dayadı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama şimdi depresyon olayına, bugün depresyon konuşalım biraz. Depresyondayım, unutuldum filan. <laughs> Bu depresyon nedir? İlk başta bunu öğrenmek istiyorum. Bu depresyon, hep halk diliyle depresyon diyorlar ama nedir bu tam olarak?
Evet. Depresyon halk dilinde de zaten depresyon olarak geçer. Bizim tanı ölçütümüzde de öyledir. Depresif bozukluk dediğimiz bir durumdur.
Hı hı.
2 haftalık süre boyunca en az 2 hafta sürmesi gerekir. Bu sürede kişinin isteksiz olması, eskiden zevk alarak yaptığı etkinliklerde artık zevk almaması, işte iştahında bazı problemler artması, azalması ya da işte böyle uyku düzeninde bir bozulma olması, hayat rutininde bozulma olması, mutsuzluk, üzüntü, günün büyük bir kısmında böyle moral bozukluğu olması gibi birçok belirtilerle ortaya çıkar bu depresyon. Günümüzde de çok yaygındır depresyon.
Yani bu her şeye bağlayabiliriz.
Evet.
Yani günlük hayatta yaşadığı sorunlar veya evliyse eşiyle ilgili sorunlar.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Tabii ki kadın erkek fark etmez de çocukta peki bu nasıl oluşur?
Evet. Evet. Çocuklarda da olabilir. Yine sağlıksız bir ebeveyn ortamı varsa evde, sağlıksız bir ortam varsa veya çocuğun okulda herhangi bir problemi varsa veya bu çocuk işte kişilik yapısı olarak içe kapanık bir çocuksa ve dışarıya pek fazla duygularını açamıyorsa depresif belirtiler gözlenmesi çok normaldir tabii ki. Yani her yaşta depresyon gözlenir.
Hı hı.
Yani en çok yine böyle ilk yetişkinlik dönemlerinde görülse bile ve kadınlarda erkeklere oranla çok fazla görülse bile çocuklarda da görülür. Yani her yaşta görülür depresyon.
Her yaşta başlıyor.
Evet.
Peki bu dallar var mı onun?
Hı hı.
Mevsimsel depresyon.
Evet, bugün mevsimsel depresyondan bahsedelim.
Bu tam olarak ne? Bunu bir aç istiyorsan
Hı hı.
Evet, mevsimsel depresyon da aslında yine normal genel az önce söylediğim depresyon belirtileriyle aynı belirtilerin gözlenmesidir 2 haftalık sürede.
Hı hı, hı hı.
Fakat burada daha çok böyle mevsim geçişleri döneminde ortaya çıkan bir depresyon mevcuttur.
Ha, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Doğru.
<laughs> Evet, özellikle mesela kış aylarında, yazdan, ilkbahardan sonbahara, kışa geçişte mevsimsel depresyona çok rastlanır. Ama bu dönemde özellikle hava şartlarının, mesela Nisan ayındayız şu an ama halen daha akşam olduğu gibi mesela hava şartlarında böyle kışta görülen bazı durumlar oluyor.
Hı hı.
Hava işte kapalı oluyor, güneş daha az oluyor. Normalde Nisan'da daha günlük güneşlik olması gerekirken hava şu an daha kapalı.
Hı hı.
Bu yüzden de mevsimsel depresyon bazı dönemlerde yalnızca sonbahar kışta değil, ilkbahar aylarında, yaz aylarında da görülebilir. Her türlü mevsim geçişinde.
Nedir bunlar belirtileri? Peki belirtileri nelerdir?
Bu dönemde kişide belirgin bir şekilde kilo artışı olur. Kişi mutsuzluğunu karbonhidratta aradığı için, örneğin mesela bazı kadın danışanlarım özellikle kaşık kaşık Nutella yemek istiyorum, hamur işi yapıp yemek istiyorum gibi belirtilerle gelirler.
Hmm.
Ve karbonhidrat alımıyla da serotonin düzeyi yükseldiği için mutluluk hormonu salgılanır.
Hmm.
Ama bu tabii ki tedavi edici değildir. Anlık bir geçişme, evet, anlık bir geçmesini sağlıyor sadece ama tedavi etmiyor.
Yani kişiye, evet. Ya ilk belirtileri yani sadece gıda üzerine mi yoksa başka belirtileri var mı bu mevsimsel depresyonun?
Hı. Yani en fazla diğer depresyona oranla fark olarak gördüğümüz iştahta yoğun bir artış vardır.
Hı hı.
Kilo alımı vardır. Örneğin kış aylarında gözlendiğinde zaten havanın da soğumasıyla birlikte birey vücuduna sürekli bir besin alma ihtiyacı duyar. Örneğin geceleri televizyon izlerken, otururken sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı olur. Depresyon döneminde ise eğer bu biraz daha artış gösterir. Ama tabii ki normal genel olarak depresyona baktığımızda diğer belirtiler de olur. İşte isteksizlik, artık işe gitmek istememesi veya öğrenci ise okula gitmek istememe, günlük rutinlerini yerine getirmekte zorlanması, sıkıntı, bunaltı hissi olabilir, uykusunda bir bozulma olabilir, moralsizlik görülebilir.
Evet, bağışıklık da düşüyor değil mi?
Artık zevk almıyor. Evet, tabii ki.
Tamamen bağışıklık düştüğü zaman.
Evet, iştahı azaldığı için besinlerini yeterince düzenli tüketmediği için bağışıklığın da düşmesi mevcut.
Peki bu durumda sana danışman gelenler tabii ki çok bu konuya depresyon en güncel konulardan biridir ama gelen kişiler genelde yaş ortalaması kaç oluyor?
Evet.
Mesela eminim ki yeni evliler mutlaka geliyor.
<laughs> Evet, yeni evlenenlerde de var.
<laughs>
Özellikle yeni evlenenlerde şöyledir aslında. Burada zaten yeni evlenen için bir yaş belirtmem. Çünkü 20 yaşında, 30 yaşında, 40 yaşında da yeni evli bir birey olabilir. Evlenmek zaten başlı başına kendisi çok büyük bir yaşam olayı olduğu için. Örneğin diyelim ki bir kadın olsun bu bize gelen danışan.
Hı hı.
Kadın işte her zaman alıştığı ailesinin evinden çıkıyor. Her zaman kaldığı bölgeden, evden ayrılıyor. Orada sonuçta bir bağ kurmuş, bağ geliştirmiş aileye, evine, Oradaki odasına, yatağına, ortamına ve tamamen farklı bir ortama, eşiyle birlikte farklı bir eve, farklı bir bölgeye geçiş yapıyor.
Hı hı. Taşınıyor, evet.
Bununla birlikte tabii bir sarsılma olabilir, oryantasyon süreci dediğimiz adapte olması biraz daha zor olabilir bazı kişilerde.
Hı. Ne zaman, kaç ay oluyor bu? Bir yıl mı? Çünkü bu
Yani bunun için belirli bir süre yoktur aslında.
adaptasyon durumunu atlatamazsa bu başka yere çekiliyor, değil mi?
Hı hı. Evet, adaptasyonu zaten atlatamadığına depresif belirtiler yoğunlukla ortaya çıkar.
Nedir bu ilk belirtiler sevgili Dilara?
Yani tabii ki bir üzüntüyle başlar.
Başlıyor. Evet.
Evet, yani üzüntü, içe kapanma görülebilir. Artık böyle eskiden yaptığı şeyleri yapmak istemeyebilir. Mesela işte düzenim bozuldu. Evlenmeden önce şu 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 düzenim vardı benim.
Hı hı hı.
Bir düzende bir kayma, bozulma, dengelerin biraz bozulması gibi şeyler meydana gelir.
Evet. Terazi gibi düşün.
Evet. Tabii ki yani bu normal bir şey aslında bir yandan. Çünkü yoğun, büyük bir yaşam olayı evlenmek sonuçta. Evinin değişmesi, ortamının değişmesiyle birlikte evet burada kişinin biraz da değişime ne kadar açık olduğuyla da alakalı bir şeydir.
Ya yeni bir hayata başlıyorsun aslında.
Yani 40 yıldır ben bu hayatı yaşıyorum. 41. yıla girdim. Tamamen farklı bir hayata geçtiğim için tamamen adaptasyon süresinde bir sorun yaşayabilen kişiler de olabilir. Ama yani böyle değişime daha çok açıksa, işte bunları o kadar da çok önemsemeyen bir bireyse yani kişilik yapısı, karakteristik özelliklerine bağlı olarak da depresyona girmeyebilir.
Hı hı.
Yani herkes de girecek diye bir şey yok. Ama herkesin girme ihtimali vardır. Zaten günümüzde de yani 100 kişiden birinde, yani 4 kişiden birinde depresyon mevcuttur.
Var, evet. Hı hı. Peki sadece bu bir yere taşındı, orada yeni bir hayat başladı ama gördüğümüz kadarıyla tabii ki bilmem sağ bu konuda geliyorsa yeni evlenenler tamam iyi bir mutlu bir evlilik ama çocuk gittikten sonra durum farklı oluyor.
Hı hı.
Çünkü o korkuyu, o paniği yaşamak, onun içinde gelenler de vardır herhalde.
<laughs> Evet. Evet. Yani çocuğun doğumuyla çünkü sadece kendinin ve evinin sorumluluğu değil, bir de çocuğun sorumluluğu aileye yükleniyor çünkü.
Evet.
O yüzden tabii ki depresif belirti görülmesi. Zaten yeni doğurmuş olan kadınlarda lohusalık sendromu dediğimiz, daha sonra işte doğum sonrası depresyon da mevcuttur. Depresif belirtiler.
Ne var böyle insanlar mesela kilo alıyor veremiyor.
Bunun da tabii, evet tabii ki. Hı hı.
Bunlar geliyor mu sana?
Evet, depresyon sebebi olabilir bunlar, evet.
Peki bunlar tavsiyen ne gerekir?
Hı hı.
Yani sonuçta geliyorlar sana ama.
Şimdi depresyonda, evet, depresyonda genel olarak tedavi şeklinde aslında pozitif psikoterapide hayatının dengesine bakmaktır.
Hı hı.
Örneğin herhangi bir acısı vardır hayatında veya böyle bir güncel sorunu vardır. Bu sorundan kaçmak için hangi alana sığınıyor? Örneğin bazı kişiler başarı alanına sığınaraktan sürekli işlemek istiyorlar.
Evet.
Ama geride kalan temas alanı mesela açıkta kalıyor. Biz bu temas alanında mesela aile ve arkadaşlarla görüşmek, sosyalliktir aslında temas alanı dediğimiz. Bu alanına yoğunlaşmasını sağlıyoruz. Daha çok sosyalleşmesini sağlıyoruz. Mesela diyelim ki beden alanını biraz boşlamış, işte öz bakımı olsun, sağlığı olsun.
Yürüyüş olsun.
Evet, yani genellikle zaten depresyonda tedavide bizim en çok önerdiğimiz burada haftanın 3 günü en az 30 dakika olursa bile biraz yürüyüş yapmak, egzersiz olması, Doğada işte bir yani hava alması, oksijen alması, burada yenilenmesi, yine vücudunun tüm kasları zaten çalışır yürüyüşle birlikte.
<coughs> Evet. Hı hı.
Bu yüzden spor da önerilir. Dengeli ve düzenli bir beslenme düzeni de gerekir. Çünkü burada kişi karbonhidrat alımını çoğaltır serotonini yükselttiği için ama bu geçici bir şey, tedavi edici değil. Bunun tedavi edici olabilmesi için dengeli beslenmesi gerekir.
Tabii ki, tabii.
Bu yüzden bu düzeni sağlamasını biz onlara öneriyoruz.
Peki mevsimsel depresyonla normal depresyon arasındaki fark nedir? Ya bunun fark...
Genellikle bu kilo alımları daha çok göz önündedir. Ve bir de mevsimsel depresyonun şöyle bir <laughs> özelliği vardır. Her sene aynı dönemde tekrarlayabilir.
Hmm.
Örneğin diyelim ki kişinin Ocak ayında bir depresyonu ortaya çıkıyor mevsimsel olarak olduğu, yani mevsimsel olduğu ortaya çıkmış.
Hı hı.
Bir sonraki yılda mesela 2024'te diyelim tekrardan Ocak aylarında bu kişide aynı belirtiler gözlenebilir. Ve eğer bir önceki yıl bu depresyon ortaya çıktığında tedavi edilmemişse bu sefer daha uzun süreli olabilir veya daha ağır, şiddetli, sıklığı daha çok olabilir belirtilerinin.
Hmm. Bu ince bir detay aslında.
Yoğunluğu, evet kesinlikle öyle. <coughs> Mesela tedavi edilirse diyelim ki ertesi yıl tekrarlama olasılığı düşer. Ama tedavi edilmediğinde diyelim ki bu yıl 6 ay sürmüşse tedavi edilmediği için bir sonraki yıl 1 yıl kadar bile sürebilir. Yani
Ya bir kaçış sendromu diye bir şey var. Bilmem sağ geldilerse bu konuyla ilgili. Depresyona girenlerde bu var ya, hiçbir şey yapmak istemez.
evet.
Bir korku, panik içindedir.
Evet.
Çünkü depresyon zevk almaz.
Hayattan zevk almazlar çünkü. Evet.
Yani ne kadar da iyi gitse bile hayattan zevk almayan kişilerdir.
Hı hı. Sürekli hayatın anlamını araştırma, işte ben neden bu hayattayım, benim amacım, hedefim nedir gibi sürekli kendine dönük sorgulayıcı ifadeler de kullanırlar zaten.
He. Peki bu da kötü yollara getiriyor değil mi?
Evet, hayatın amacını araştırırlar sürekli. Tabii biz bu belirtiyi duyduğumuz anda neyi sormamız gerekir? İntiharı sormamız gerekir. Yani ilk etapta ben de danışanlara sorarken işte herhangi işte ölsem de kurtulsam gibi bir düşünceniz var mı? Bununla alakalı bir planınız var mı gibi bir şeye sormaya ilk önce çok çekinirdim. Ama tabii bunu sormamız gerekir. Yani bu intihara teşvik etmiş sayılmayız, sadece görmüş oluruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. İçine kapanık olduğu zaman konuşmayabilir, tamam.
Evet, yani çünkü intihar belirtisi olduğunda kesinlikle bireyin ilaç içmesi gerekir. Bizim de psikiyatrlara göndermemizdeki en büyük zaten neden budur.
Hı hı.
İntihar girişiminin olabileceğini düşündüğümüz bireyler.
Yani bu zaten depresyonda olan bir genel anlamda. Mesela bunun da altını kazdığımız zaman aileden kaynaklanıyor. Yani aileyle mesela bir genç için konuşuyorum. Çok şiddetli bir ailesi varsa, yani şöyle bir şey, yani hem şiddet varsa hem anne baba kavga ediyorsa,
Geçimsizlik, evet.
çok şiddetli geçtiği zaman ileride o çocuğun yaşadığı depresyon olayları da olabilir. Yani her şeyde korkarak gitmeye başlıyor ve bu da depresyona girmeye çalışıyor ve bu farklı kollara geliyor.
Evet. Evet.
Nereye gidiyor? İşte alkol bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı, bu şekilde olacak.
Evet.
Peki bununla ilgili şunu söyleyeyim. Yani depresyon Hangi aylarda genel rastlanır? Haziran olur mu? Yok.
<laughs> Şimdi genel anlamda depresyon için herhangi bir ay yoktur.
<laughs>
Her ayda ortamıza çıkabilir.
Her ayda çıkar.
Evet ve her türlü bir yaşam olayının ardından da ortaya çıkabilir. Birçok stresör faktörler vardır çünkü hayatımızda. Bunu şu an belirleyemeyiz ama mevsimsel depresyon genellikle yazın bitimi, ilkbahardan artık çıktık, yazı da devirdik.
Evet.
Onun arkasına sonbahar, havaların soğuması, daha çok mesela havanın erken kararması, mesela daha çok böyle, evet, havanın daha karanlık olduğu, daha kapalı olduğu, sonbaharda ve kışta çok net karşımıza çıkar.
Eylül sonu gibi.
Ama bunun tam tersi şekilde bazı bireylerde yaz aylarında da görülebilir. Ve yaz aylarında mesela sıcaktan çok bunalabilir, güneşten çok bunalabilir, kış ayına özlem olabilir. Yani tam tersi de görülebilir.
O bende var. <laughs>
<laughs> Ama en fazla sonbaharla kış girişinde rastlıyoruz biz mevsimsel depresyona.
Peki daha çok bu olay hangi kesimde oluşuyor? Kadınlarda mı erkeklerde mi?
Genel anlamda zaten depresyon gözle görülür bir oranda. Literatürde de bu mevcuttur. 2-3 kat, hatta bazen <laughs> 4 kata kadar erkeklere oranla çok daha fazladır. Ve intihar riski de kadınlarda erkeklere göre daha fazladır ama baktığımızda bu intiharın ölümle sonuçlanması erkeklerde daha fazladır.
Evet.
Çünkü erkeklerin örneğin, evet kesinlikle, yani erkeklerin seçtiği intihar türüyle kadınların seçtiği bazen daha farklı olabiliyor.
Peki bunu araştırma yaptılar mı? Neden böyle?
Erkekler kesin çözüm buluyor buna, intihara ve ölümle sonuçlanmaları daha fazla. Kadınlar daha çok intihar etmelerine rağmen ölümle sonuçlanma oranları erkeklere göre daha azdır.
Acaba sorumluluk pek fazla almak istemiyorum belki. O yüzden mi ortaya çıkıyor bu?
Olabilir.
Yani tuhaf bir durum yani.
Her türlü şey olabilir. Yani bireysel farklılıklar da göz önünde bulundurmak gerekir.
Ama bu peki çocuklarda var mı danışman gelen var mı?
Herkesin öyküsüne göre.
Küçük çocuklar veya 12, 13, 14 yaşında depresyona giren.
Yani lise dönemini alıyorum ben. Genelde çocuklarla çalışmıyorum. Lise döneminde olabilir, evet, özellikle sınavlara çalışma dönemlerinde çok olabiliyor.
Lise bölümü, evet. Yani
Mesela bu üniversiteye hazırlanma sürecinde ya da örneğin anne baba boşanmıştır, geçimsizlik vardır ortada.
hele hele şimdi.
Çocuğun bununla alakalı çatışmaları onu depresyona sürükleyebilir, bazı belirtiler olur.
Peki ne kadar sürer bu depresyon? Tabii ki bunun sanatçı Göksel'de Depresyon diye bir şarkısı var.
Evet.
Tabii ki o da yaşadı bu olayda, bu şarkıyı yazdı. İsterseniz içindeki hisleri, duyguları döktü. Peki ne kadar sürer bu depresyon?
Şimdi zaten tanıyı alabilmesi için en az 2 hafta sürmesi gerekir. Bu sürenin ne kadar olabileceği aslında danışanın kendisine bağlıdır. Yani ne kadar istekli bu dönemi atlatmaya veya hayat şartları, koşulları ne kadar uygun. Yani bazı kişi mesela normal tedavi süreci diyelim ki 6 aydır. 6 ayın 3. ayında atlatabilir veya geldiği 2. ayda atlatır. Bazısı 6 ayı da geçer atlatması. 1 yıla kadar uzayan vardır. Artık mesela bu depresyon kronikleşmiş olabilir.
Süreyen bir depresyon haline gelmiş olabilir ama majör depresyon denildiğinde belirtiler daha ağır, daha yoğun olduğu için terapide de konuşularak sorunlar her çözüldüğünde mesela diyelim ki her 2-3 terapide bir sorun çözüldü. Sorunlar çözüldük sonra belirtinin ağırlığı, şiddeti de azalmaya başladığından ötürü.
Dalları mı var bunun? Az önce magic depresyon dedin.
<laughs> Evet, genel olarak depresyon aslında majör depresyondur.
Dalları mı var? Evet.
Ama bir de mevsimsel depresyon var dedik. Tabii doğum sonrası depresyonu da olabilir. Birçok depresyon türü var.
Çok depresyon türü var aslında.
<laughs> Evet.
Bir katılım şunu söylemek istiyorum. Peki günümüz şartlarında zaten bu yaşadığımız olaydan sonra özellikle ekonomik anlamda depresyona girmiş olanlar da kesin vardır.
Evet, mevcut tabii. <laughs>
Evet. Peki şunu genel anlamda baktığımız zaman ülke genelinde bu konuyla ilgili özellikle pandemide çıktıktan sonra gelip var mı ya depresyona girdi mesela bu aşı konusunda çoğu başvuru yapmıştıysa ister istemez korktum, oldum filan bununla ilgili.
Hı hı. Evet. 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 Genellikle pandemi sonrasında depresyon için o kadar çok konuşamayacağım ama panik için, panik atak, anksiyete, kaygı belirtilerinde çok yoğun bir artış yaşanmıştı.
Evet, bunu bildiğim için sordum sana.
Evet, günümüzde bazı kişilerde mesela hala bazı obsesif belirti gösteren bireylerde bu maske kullanımı, sürekli dezenfektanla birlikte gezme, işte hastalığa yakalanır mıyım düşüncesi gibi, evet, titizlik takıntısı olan bireylerde mevcut.
Bu titizliğe girer.
Daha çok kaygı var ama depresyona girecek düzeyde değil. Yani bu sadece kaygıyla alakalı, kaygı bozukluğuyla alakalı olabilir.
Peki bir insan depresyona girdi, şimdi ekran karşısında bizi izleyenler, gerek baylar, bayanlar, çocuklar bizi izliyorlar, yaşlılar da fark etmiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani nasıl belirtisi nasıl olur bunu bir anlat da ekran karşısındakiler öğrensin çünkü bilmiyorsun.
Evet. <laughs> Eğer...
Yani istersen bir depresyona giriyorsun, yemek bazen yemeden kesilir.
Hı hı.
Yemek istemez.
Evet.
Yemek hiçbir şey yapmak istemez. Dışarı çıkmak istemez.
Evet.
Evde bir odanın içinde kapanıp tabii ki ona bağımlılık dedik. Oyunla oynayan veya evde tek başına kalmak isteyen vardır. Bir depresyon belirtisi nasıl olur hayatta?
Evet. Eğer geçirilen en az 2 hafta süre boyunca iştahında herhangi bir artış normale göre veya bir azalma varsa, kilo aldıracak veya kilo verdirecek kadarsa bu, uykusunda görünür bir sorun varsa, örneğin uykuya dalmakta, uykuyu sürdürmekte, bu tarz belirtileri varsa, bununla birlikte dikkatini toplamakta güçlük çekiyorsa, konsantre problemleri yaşıyorsa, günün büyük bir bölümünde yoğun bir üzüntü varsa içerisinde, elem duygularda dediğimiz, buhran geçirme dediğimizde aslında bu.
Hı hı. Hı hı.
Bununla birlikte herhangi bir şey yapmaya karşı belirgin bir isteksizliği varsa, örneğin işe gitmeye isteksiz, yataktan kalkmaya isteksiz, arkadaşlarıyla buluşmaya gitmeye isteksiz veya her zaman yaptığı etkinlikler ona artık zevk vermiyorsa, hayatın ona haz verdiğini, zevk verdiğini düşünmüyorsa, Yine intiharla alakalı özellikle altını çiziyorum, düşünceleri varsa zaten burada ilaç kullanımı gerekli. İlerleyen bir depresyonun da olduğunu gösterir zaten bize.
Tabii ki.
Bununla birlikte moralinin kötü olması sürekli olarak. Bu tarz belirtileri varsa kişinin kendisine en yakın bir psikoloğa başvurmasını ben öneriyorum kesinlikle.
Yani çok güzel sıraladım bunu ya, bu tür olanlar yani özellikle son dönemlerde şey de olabilir yani psikolog bu çok zor bir meslektesiniz aslında.
Hı hı. Evet.
Saygı duymak gerekir size. Çünkü birçok kişi yanınıza geliyor, birçok kişinin sırrını biliyorsunuz ama o yüzden
Evet. <laughs> Yaşam öyküsünü biliyoruz.
mesela bir boşanma aşamasında olan biri de depresyona girebilir.
Evet, kesinlikle öyle.
Veya bir çocuğu ele alalım, çocuk öğretmenle anlaşamıyorsa depresyona girebilir. Veya bir yaşlı amcayı hastalıktan bıkmış, usanmış, hastalık arka arkaya bağlanıyorsa da depresyona gelebilir.
Evet. Evet, tüm verdiğiniz örnekler uyuyor depresyona.
Çeşit çeşit vardır yani bunlar. Yani bunları da insanın kişiliğine bağlıdır ama
Evet, baş etme kapasitesine ve sorunlarını olumlu çözebilme yeteneğine bağlıdır aslında bu.
peki her mevsimki kişi bireylerde depresyon mu yaratır yoksa herkeste olmaz mı?
Hı hı. Evet, yani herkeste olma ihtimali olabilir depresyonun veya mevsimsel depresyonun ama bazı kişilerde yer eder bu ve sürekli olarak her mevsim geçişinde gözlenebilir.
Aynı şekilde devam eder.
Evet, ama bu herkeste mesela şu an diyelim ki burada 10 kişiysek 10'umuzda da olmayabilir ama içimizden bir kişi olabilir.
Mutlaka.
Yani burada aslında hem yatkınlık, genetik yatkınlık da önemlidir. Hem de psikososyal etkiler çok önemlidir depresyonda. Genellikle biyolojik kökenden çok kişinin günlük hayatında yaşamış olduğu sorunları etkilidir depresyona girmesinde. Ha bazı mesela psikiyatrik bozukluklara daha çok böyle biyolojik kısım önemliyken depresyonda en çok önemli olan psikososyal etkiler. Yani günlük hayatta yaşadığı sorunları, sıkıntıları, yaşam olayları, bu tarz şeyler daha çok önem arz eder depresyonda.
Tabii ki yoğun çalışan bir insan hep aynı tempoya giderse birine de bir depresyon yaşayabilir, yemek yemeği bir kesiliyor.
Evet, evet, evet,
Evet, programın sonuna geldik. <laughs> Yani güzel konular değindik bugün bu hafta. Peki her hafta benimle birliktesin. Gerçekten güzel konular değiniyorsun.
evet,
Ki izleyenler de var. Bayağı bir insanlar söylüyorlar.
evet.
Teşekkür de ediyorlar sana doğru bilgi verdiğin için. Bir kez daha teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sonra ne söylemek istersin?
Son olarak az önce saydığımız tüm belirtileri yaşayan bireylerde tabii bir de bu belirtilerin en az 5-6'sını yaşayan, bunu da eklemek isterim. Bu saydığımız belirtilerde en az 5-6 belirti yaşayan varsa hafif depresyondur.
Hı hı.
Daha sonra böyle 7-8 belirti yaşıyorsa orta depresyon, 9 Doğru zaten.
Kaç belirti var? 9. 9'unu açarsa
9'u da varsa kesinlikle gelmesi lazım. Ağır depresyondadır.
depresyon
Özellikle intihar olduğunda zaten direkt ağır depresyon olduğu söylenir.
yani Allah göstermesin, hiç kimse yapmasın bunu da.
Evet, en az 4-5 belirtisi, 6 belirtisi varsa kesinlikle bir uzmana başvurmalıdır ki depresyonun başındayken bunun önlemi alınsın ve tedavi süreci daha kısa olabilsin.
Peki aklıma bir soru gelmiş ki programı bitiriyorum ama peki bu durumu yaşayanlar ve size gelmeye korkanlar varsa bu durumda ne yapabilir? Yani çıkıp bir doğa havası mı alsın, ne yapsın? Bir hava mı değiştirsin?
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle bir sevdiğiyle de paylaşabilir bunu. Bir sevdiğinin onu teşvik etmesiyle de bir doktora veya psikoloğa başvurabilir.
Ha, bu da güzel.
Yani durumuna göre psikiyatrist dediği, doktor dediğim psikiyatrist veya psikoloğa başvurabilir. Yani bir sevdiğine de içini açsın, çok içe kapanık olmayalım, paylaşalım duygularımızı.
Elbette ki çekinenler çok var.
Evet, kesinlikle.
Peki ekran karşısında bizi izleyenler de farkında bu. Çekinenler gelmek ister ama sen ne oldu da?
Evet, korkulacak bir yer değil terapist.
Şimdi genelde sevgili Dilara'cığım genelde hep şey diyor, ha, psikoloğa mı gittin, ne oldu, kafayı mı yedim, öyle ya da diyetisyene gittiği zaman ne derler, ne oldu, kilo mu aldın?
<laughs> Evet. Bu ön yargılar yavaş yavaş yıkılır umarım.
<laughs> Umarım. Çok teşekkür ederim bir kez daha.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Renk kattın, haftaya görüşmek üzere. Evet efendim, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.